Üç güneş kartı. Böyle çılgın mı? Beğendim.
Hmm.
İki güneş kartı. Aç seni.
Evet. Patla. Hadi patla.
Şans ve güzellik.
Hadi patla.
İkisini de isterim.
Hadi patla. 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 Hadi patla.
Bu beni asla zorlayamaz.
Hayır. Hayır. Yıldız ve?
Üç yıldız kartı.
Hı.
Yalancılar on bin iğne yutsun. Bir yıldız kartı. Bir yıldız kartı. İki yıldız kartı. Şüphe. Lütfen.
Sen kazanacaksın, evet. Hayır. Hayır.
Eh, bir günü daha sağ salim geçirdim.
Oy! Sen patlayacaksın. Hı. Allah'ım teşekkür ederim. Ne oynuyorduk? Tamam.
Bir ay kartı. Bir ay kartı. Bir ay kartı.
Bu arada e, ay kartı atmadım bu arada.
Şüphe. Şans ve güzellik. İkisini de isterim.
Hmm.
Hadi.
Bu beni asla zorlayamaz.
Ne? Öldüm. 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 Öldüm, öldüm, öldüm.
İki ay kartı. İki ay kartı.
<laughs>
Aç seni.
Lan.
Sizi özleyeceğim.
Özleme. Ben kazandım. İlk defa kazandım da ondan.
En iyi oyuncu tabii ki benim.
Evet. Doğru.
Sonunda. Oyunu yine kazanayım da görün. Oo, yeni oyunculara bak. Yenilmek için burada sıra olmuşlar. Beyler. İyi yenilmeler. Oyunu kaybedeceğiniz için bence tadını çıkarın.
Bir adet yıldız. Üç adet yıldız. Ben senin bu kadar iyi kartın olduğuna inan. Üç adet yıldız.
Bir güneş
Bir ay kartı.
Hmm. Bir dakika.
Bir ay kartı. Üç ay kartı. Yalancılar on bin iğne yutsun. Bir ay kartı. Aç seni. Bahse girelim mi? Sonuçta kaybeden kesinlikle ben olmayacağım.
Hadi patla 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 patla.
Bombayı etkisiz hale getirmek bu kadar da zor değilmiş.
Ne?
Bir ay kartı. Şüphe. Şans ve güzellik. İkisini de isterim.
Ben şu an patlamıyorum, bırakıyorum.
Bu beni asla zorlayamaz.
Güneş. Çok fazla güneş. Cool. Çok cool bir şekilde.
Bir güneş kartı.
Güneş.
Oha, tarih dört yüz yirmi beş.